Ah bici bici leblebici. Abi çift baretta aldım artık önüme kim çıkarsa.
O nedir be?
Aa gittim.
F1 F1 F1.
F1.
İçlerine girdim. Hacı öldüm. Allah'ım neymiş ya bu? Ne ettim hacı böyle ya? Sevdim ha çift barettayı.
Çift Berat da iyi aslında da çok sekiyor.
Taramak için iyi.
Pataküte Osman.
Şimdi beni izleyin.
O Osman Gültekin sen misin?
Çok da olmuyormuş yani. <laughs> Tabancaya karşı iyi.
Ha, bu çok çabuk oldu ya. Oh.
Ya pompalı aldım, kim ister?
Nereden gidiyoruz? Al lan acı vereyim sana ben lan.
Fark etmez.
Seni mi kıracağım al.
Adamsın be. Eyvallah.
Hiç oynamadım ama bununla. Adam öldürür mü?
Senin yerine öleyim ben. Öldürür kanki.
Lan pompalıymış ya. Seri atışlı olsaydı.
Gel buradan gel, buradan gel.
Geliyorum. Bombayı atamadım adam.
Gel kanki Harun.
Geldim geldim geldim. Yakın temas, yakın temas.
Allah Allah Allah.
Allahu Ekber. Vuran da Allah diyor, vurulan da Allah. Çok güzel bir silah buldum.
Gördüm M4A1 değil mi?
Evet. Nereden? Aynı yerden.
İyi. Olur. Karşıda yine büyük ihtimal. Gitme.
Peki kanki. Değil mi?
Gir gir. Ölürsen ben arkandayım. Kimse yok.
Bomba bende.
Tamam.
Mehmet Ali Bey.
Aman Yurdali Bey. Amani. Amani. Hacı 15 Temmuz gecesi neredeydin?
Buradalar kanki herhalde, ses geliyor.
Evet sağdalar.
Kurdum Harun.
Tamam. Neredesin hacı?
Yukarıdayım.
Abi çok karışık ya.
Bak burası iyiymiş. Bak burayı iyi kanka, bak burası. Solda solda solda. Şurada solda kanki. Bizimki vurdu bizimki. 10.000 param var.
Benim 8000.
Aynı yerden mi?
7850 diyor. Aynı aynı.
Okey. Ha bu sefer anladılar ama.
Hadi bakalım. Burak nerede? Sesi geliyor mu Burak?
Yo gelmiyor. Ha konuşmuyor.
Ha, tamam.
Okey okey.
Konuşmuyor. Aynı.
Ya AWP aldım.
Okey, bomba aldım yine. Flash, molotov, bomba.
Hepsi var.
Karışık. Önce şurayı yakıyoruz.
Sağımızda olabilirler. Hacı öldün mü? Öcünü aldım hacı. Beni duyabildiğini biliyorum.
Ben ney?
Burak.
Heh.
Neredesin?
Ah.
Kanka bekledim aslında biraz şeyi alsın diye.
İyi yaptın da kanki, önünden geçiyor ya. <laughs> Ona güldüm.
Evet şarjör değiştiriyordu, sıkamadım.
İyiydi iyiydi.
Şarjörüm hemen az bir şey azalsa bile değiştiriyorum.
Ты мало заткнись.
Kanki AWP bakıyor oradan
Off не то сейф.
Ölmeyin.
ya.
Shut up bitches.
Ay küfür etti.
Hadi gel. Bomba yine bende aynı yerden.
Tamam. Önden ben gideyim o zaman.
Oğlum onu.
Delik deşik ettim seni hacı.
Girdim.
Ben de girdim. Öldüm mü kaldım mı diye sorar sıra.
Plant plant. Okey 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 okey. B'den gidelim, B'den.
Okey.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
B.
Hadi bakalım. Go B team, go B.
O ateş eden hacı.
Nereden atıyor? Arkadan mı?
Hacı'yı vurdum. <laughs>
Aha! Hacı! Hacı! Terbiyesiz. Neredeler ya?
Öldün mü lan Burak? Beni öldürdün.
Abi bak. Harun'a sor.
Hey man.
Bu dedim hacının sesi.
Bekliyorum seni.
Hacı mit gel ya.
A'dayım. A'dayım. Go A, go A, team go A.
Ulan hacı ya, sana geliyordum.
Hacıya giderken öldük. <laughs>
Kedim.
Hadi geçek, iki kişilik boş yer var. Aa doldu.
Ben geçtim. Hacı geldik.
Ben gelemedim. Ha gelmişim ben.
Kurumuş boğazım.
Hacı biz geldik. Hacıya giderken öldük.
Hacı!
Geldim kanki geldim.
Hacı.
Hacı biz anti geçtik anti.
Oğlum manyak mısın?
Hacı niye karşıya geçtik hacı ya?
<laughs>
Geldim geldim.
Biz senin yanına geldik diyoruz.
Ben T geçtiydim az önce lan siz yoksunuz diye.
Sabahtan beri hacıya giderken öldük diyoruz. Hacı yanına geldik diyoruz.
He kanki deseydiniz ya lan.
İki kişilik boş yer varmış, biz geldik.
G'ye bassana bir G'ye. Harun ne yapıyorsun Harun? Ah Harun ah. Yandı Harun. Kanki şuraya dikkat.
Şurama.
Girdi girdi, ön kapıdan girdi. Çık lan. Çıkıyor. Ben balkona bakıyorum kanki. Lan ne yaptın köre? Yukarıda yukarıda yukarıda. Yokmuş lan yukarıda.
Beni unutma.
Harun'u yaktılar ya.
Kanka çok saçma bir şekilde öldüm.
B'deyim.
A'dayım ben bu kez.
Her yerdeyim.
B boş gibi.
Kanka A'dan giriyorlar.
Bomba B'ye düştü, bomba B'ye düştü evde.
Adamın kalbine yaz beni unut.
A'dan gidiyorum tünelden, şeyden yukarıdan.
Tamam. Ölme hacım.
Tamam.
Giriyorum ben ya. Kaçtım geri. Yapma be.
Ben de kaçtım.
Ulan daha ne yaptın? Neredesiniz ya?
Balkondan geliyorlar. Girdik balkondan. Neredeler Burak?
Ha geldiler abi.
A'dayım.
Olsun o kadar canım yok.
Lan nereden vurdu? Balkonda, balkonda.
Burak AWP.
Olur.
A'dayım ben yine.
Hacı ya ikimiz de AWP alıp şeyden keselim ya midden.
Oğlum silahımı çalıyorlar lan sana attım diye.
A'yı kesin, A'yı, balkonu.
Tamam. Bakın balkon bende bir kişi bile geçmez. İzleyin.
Gelecekler.
Nereden geliyor lan?
Mid'den düştü bizim adam.
Alttan geliyor abi.
Balkondan geliyor.
Ya nasıl ya? O herif orada ne yapıyor?
Balkonda.
Hacı AWP'm varsa F olur ha.
Yok, yok kanki. Şu an M4A1 var.
Hacı Burak AWP mi istiyor?
Hop. Arkandayım.
Lan SSG verdi vere vere ya. Abi ben şey
Arkana Harun at bana kanki, arkandayım.
Neredesiniz?
balkonu keseyim bari.
B girdi, B girdi, B girdi. Ay Burak da öldü.
Etme Burak.
Ne oldu Paşinyan? Dur, B gidiyorum.
Aa giderim.
A'dayım abi. A gitmeyince yüzüm gülmüyor benim.
Hacı tutma benim gibi onun elini demişler.
Balkonda. Balkonda bizim adam öldü. B'deler, B, B, B.
Oğlum yine 3 kişi kaldık ya.
Mitte biri.
Hacı ikimiz kaldık.
Orada silah var mı ya?
Abi A'ya kurdular.
Gir abi, gir abi.
Hadi be arkadaymış.
A'dayım.
B'deyim.
Bu elden sonra fırına gidiyorum ben.
English.
Çıkıyorum.
Tamam.
Yes, I am English. I am speaking English.
Çıkma ya, ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun?
B'den girdim. B boş girdim. Base'lerine gidiyorum.
Yukarıda tünel, tünel.
Tamam.
Yukarıdalar. Çatı. Abi ne yaptım ben ya?
Neredeler ya?
Abi ben neler yapıyorum?
Allah'ım.
Senin için Ezel, kendim için yapmıyorum Ezel.
Neredeler Burak?
<laughs>
Bomba düştü buraya ya.
Ben izledim kanki.
Ya 10 soru soracağı için kral her türlü hiçbir şey bilmesek bile.
Yo yo. Notlardan okuyunca zaten oluyor. Bir şey fark etmiyor. Ders dinlemek bir şey fark etmiyor.
Middeyim.
Ben girdim. Girdik a'dan yukarıdan girdik.
Ya nasıl ya? Nasıl vuramam ya?
Чел, реально хуйня.
Nereden?
Nereden derseniz abi.
Го запушим их на.
Abi A'yı tutalım. A'ya çok kuruyorlar bombayı.
Tamam.
Hacı 5-5 oldu.
Aa, hani 5 3'tü?
Up to the swing on the floor, left to the
Gir abi gir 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 gir.
Yukarıdan mı?
window, right to the floor.
B'ye gideceğim abi ya.
Ben de.
Hadi gidelim.
Eşeğe binelim mi? Nasrettin Hoca oldu başıma. Dünyayı gezelim mi?
Gel abi.
15 puan 30 puanlık sorusu vallahi.
Bekle hacı, geliyorum.
Hızlı.
Neredesiniz?
B'den girdik.
Kanka onların B'den dönüyorum. Mid bakmıyorum hiç.
Geliyorum hacı.
Ya bu ay mermi nereye gidiyor ya?
Mid'de olması lazım.
B'ye baktım, B yok. Abi ne oluyor bugün ya? Her yere
Kanka mid'de mid'de. Arkamdan ses geliyor. Çok iyi.
sis geldi.
Tamam. Aldık aldık.
Tehlikeliyim diyorum sana.
B'deyim.
Nereden?
B'den dalıyorum ben ya.
Tamam.
Girdin mi hacı?
Girdim.
Tövbe.
Geliyorum. Geri çıkmamak kaydıyla mı? Nereye?
Kaçtı.
Base'lerine dönelim.
Mid boş.
Abo!
Şimdi buradan mı? Hangisinden attı?
Nereden vurdu?
Buradan mı buradan mı? Buradan mı buradan mı?
Bence şeyden, evin içinden atmıştır. A'dan.
Dur bakalım Şerif kesin geliyor mu?
Of! Böyle bir bomba yok.
Alalım bitirelim uzatmayalım.
Nerede? Yukarıdalar herhalde.
Yukarıdan bakıyor. Mid bakacağım.
Girmeyelim mi A'dan?
Mid bakacağım abi. Bomba kurmadılar da.
Tamam. Abi çözmemiz lazım.
Harun dikkat et. Canım çok az.
Çözmemiz lazım.
Giriyorum. Sağda. Harun canım çok az.
Lan kanka niye A girmedin? Adamlar oradaydı zaten.
Abi benim canım 12 idi. Ondan mid girdim.
Hacı bombayı gördün mü?
Gördüm ki baktım kanki çözmedin.
Bombaya oturdu adam.
Girdim.
Geliyorum.
Abi yukarısı. Aa.
Hemen dalıyoruz. Hemen dalıyoruz.
Hızlı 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 hızlı. Boş ver. Ya adam vuramadım ya.
Abi ping var ya. Fena ping var.
Koş abi.
Geliyorum hacı.
A'da abi.
Helal be.
Helal be.